Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi. Afrika'dayız, Nijer'de, Kidika köyünde ve bu köy yaklaşık 640 civarında kişi ikamet ediyor. Başkent Niamey'den burası yaklaşık 1300 kilometre uzaklıktayız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem amellerinden en hayırlısı insanların ve hayvanların su ihtiyaçlarının karşılamak diye buyuruyor. Bunun için bu hadise ve bu müjdeye Nideli Cemaleddin ve Elif Goç mesal olarak çok tebrik ediyoruz. Bu köyün halkı adına kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ve Dosteli'nin bahçeleri da çok teşekkür ediyoruz. Hep birlikte köylülerin adına. Ondan sonra bildiğiniz gibi bu kuyunun açılışına geldik. İnşallah dualarla bu kuyunun açılışını yapıyoruz.
Karbi addu'a.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin, amin.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin.
Amin.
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 Elhamdülillahi Rabbil alemin.
To buga pam, buga. Buga. Buga da kyau ruwa ya zo sosai.
Buga buga.
To ku wanke hannuwan yara. Ku wanke hannu.
Wanke hannu. Wanke hannu.
A'a, yau kuma. Na buga to.
Ke je ki buga.
To, to, ku ta wasa. Yawwa.
Ka hau ma. A sauka, sauka.